Arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videoda yılbaşı özel çöp adam hile oynuyoruz. Evet, hile oynayacağım çünkü normali sıkıcı. Bas abi bas. Arkadaşlar, seneye bir video daha geldi. <laughs> Espri anladınız mı seneye? Kostümlerimi direkt size göstereyim arkadaşlar. Böyle. Lan bu ne?
<laughs> Benim kalemde neden oynuyorum lan? Git kendi kalende oyna.
Oğlum ya, oğlum ya kalemi. Şöyle. Zoom. Direkt şöyle.
Ya ama çabuk.
Bunlar daha iyi oğlum, bunlar daha iyi.
Ama ben annem istemiyorum ki. Annem kötü.
Bunlar hangi karakteri öldürdüğü karakteri patlatıyor direkt.
Kendisi de patlayınca ölüyor ama.
Ölünce patlıyor ya. Böyle onu öldüren düşman da ölmüş oluyor. Oğlum ne yaptın sen? Kaç tane şey? Oğlum bir tane 6 tane Griffin mi aldın?
Griffin o kadar almışsın. Ya kullanıyorum işte.
Arkadaşlar biraz sıçmış olabilirim. <laughs> Hadi o zaman oyunumuza geçelim arkadaşlar. Uzun zaman sonra bir videodayız. Oğlum zor ne lan? Çılgın basacaksın oğlum. Çılgın basacaksın.
Direkt çılgına bas. Kardeşim bu ne?
Artist lan. Bas kral. Orduya basacağım arkadaşlar.
Ben onu oynamamış mıydım ya, doğru.
Seç madenciyi. Altın basacağım arkadaşlar.
Dede git lan, şaplığa vuracağım ha.
Madenciyle bir çanta altın çıkarın. Ya dayı ne boş atıyorsun ya?
Hakikaten dayı boş atıyor lan.
Bekle lan. Biraz daha fazla kılıççı basmaya çalışacağım. Arkadaşlar biraz daha altın basacağım. Bu dayı benim sinirimi getiriyor.
Keşke 1888 bin.
Keşke şu altın sınırsız olsaydı var ya. Oyunda hile açardık ya.
Hakikaten lan. İstediğimiz kadar değil.
Ama doğru demiyor muyum ya? Süper olur karşı taraf. Nooblar.
<laughs>
Seçebiliyorum. Aa, seçebiliyorum. Lan seçebiliyorum.
Nasıl?
Oğlum oha şansa bak.
Nasıl?
<laughs> Karakterle direkt saldırıya geçeceğim valla. Saldırmıyorum kardeş. Dokunma lan. Oğlum hile buldum lan, şansa bak. Bir dakika. Devam et ve küt. Küt. Karşı tarafın heykelini yıkacağım.
Hem de tek bir kılıççıyla.
Oğlum lan ama adamlar takviye çağırabilir.
Hadi lan ha şükür.
Ahmet Mehmetleri öldürün arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum da bir kişimiz var.
Oğlum. Allah ne oluyor oğlum? Adamlarda destek kuvvet bırakmadım.
Oha madencisi almadan.
Çamuş gibi yapacağım. Adamı tek kılıcıyla öldürecek miyim? Takviye çağırdı enayi.
Oo, çok az canımız kaldı lan.
Şu madenci de öldüreceğim.
Yine de.
Maalesef. Karşı tarafı yeniyorum bu destek kılıçıyla arkadaşlar. Uzun zaman sonra atağa basayım.
Yine de.
Uzun zaman sonra bir video yayınladı ve bu çöp adam videosu. Yılbaşına özel bir video.
Kanka galiba hepsini boşuna bastım.
İyi oldu mu? Ne kanka lan abinim ben abim. Oha. Boşuna bastım lan. Adamları biraz kazıkladık arkadaşlar. Biz kazıkçıyız lan. Biz var mı lan bizden kazıkçı?
Bizden daha çok kaşıkçı yok lan.
Arkadaşlar Age of History 3 gelsin mi sizce?
Lan bir onu da bırak be kanka.
Uzun zamandır Age of History 3 gelmiş ya. Pusuymuş ya. Artist var mı lan aranızda artist bizi pusuya atan?
Ama
Oğlum 100 tane var lan. <laughs> 100 tane madenci telaşı var.
ben bastım.
Olamaz, güneşe göre bir pusu kurulmuş güneşe. Ha yok görünüşe göre lan, ne güneşe. Oğlum var ya. Ahmet, Mehmet gelin oğlum.
Ne diyorsun be abi?
Zing zing zing. Zing zing. Dayı bu kadar mısınız ya?
Bizimki daha fazla yani abi.
Oğlum bak. Adamın asabını bozmayın.
Sizin
Ederim sizin sülalenize.
hakikaten ulan.
Arkadaşlar. Bak şimdi bu kutuda birisini öldürünce patlama olması gerekiyor diye düşünüyorum ben. İnşallah öyledir. Ki ben full yok. Aha tam da düşündüğüm şey oldu. Oha. Abi heykelimin canını etle. Canı fulle. Kral şöyle. Bununla savunuruz ya. He bununla savunuruz. Var mı lan biz artistlik taslayan? Lan kılıcın alaka. Artistlik taslayanı sülalesine ederiz kral.
Hakikaten kızlar.
Arkadaşlar bakın. Burada
Kanka.
Allah boşuna attım ya. Lan bizim kalkancı gidiyor. Ulan.
Sen azabımıza basmayın lan.
İnsanın asabını. Kazıkçılar sizi. Ne oldu lan? Artistlik yapıyordunuz.
Hadi beşli nerede?
Alın lan, bu muydu lan gücünüz? Böyle bir lan.
Şimdi beşli gelecekti.
Hani lan gücünüz botlar?
Ama birazdan beşli gelince göreceğiz ama.
Kendinize ne zannediyorsun?
Biz mi onlar mı?
54'e karşı 5.
Evet.
Yani biz 54'üz, onlar 5 kral ya. Kalecile twerk atacağım. Aha. Ya lan ben de artist miyim neyim? Oha oha. Kral. Ben bu. Oha. Aa ben öldürdüm, patladı ya, ben öldürdüm. Benim öldürdüğümü biliyorsun nasıl anladım arkadaşlar?
Çünkü patladı.
Evet, patlıyorsa bilin ki ben öldürmüşümdür hani şöyle.
Kazandı.
Kazanmadım lan, daha beşli gelmedi.
Az önce beşli geldi lan. Oo, beşli geldi lan. Lan beşli.
E beşli öldürdük ki beşliyi.
Bir de kafa çıkar. Ama Şerdan senin.
Oğlum oyun neden bitmedi lan? Beşliyi öldürdük.
Şerdan.
Ne oldu? Dur arkadaşlar 2 dakika. Arkadaşlar müziği kapattım. Çok ses çıkartıyordu. Karabağ İmparatorluğu bunu alacak. Karabağ koydum ismimizi nedense. Ne oldu oğlum? Jumpscare yedik arkadaşlar orada bir.
Evet arkadaşlar, bir jumpscare yedik ama. Sıçtınız kankalar.
Oğlum ya boşu boşuna okçu basacağım şimdi ya. The Sword Art here. Sword Art'ları skin.
Basma kanka. Direkt şuna bas.
Basamıyorum ki. Adam bizi zorluyor. Ebelimkinin ebelimki ötesinde.
Mehmet iyi çalış tamam mı? Abi sen bir sesini nasıl çalışayım?
Oğlum adamlara ses çıkartma oğlum, videodayız, unuttun mu?
Doğru mu? Öldü.
Her neyse arkadaşlar.
Kazandık.
Bir de Mehmet'le koy.
Kaçtı.
Adama Mehmet ismini vermiş ya.
Mehmet. İki de Ahmet. Ahmet Mehmet. Ve Ispartalı
Allah oğlum az daha çıkıyordu. Ya bir adamlara isim takma ya oğlum, boş ver.
dayı olsun diye de. Dayı. Dayı lan.
Ne?
Oha, ülkenin canının gidiş hızına bak.
60 60 30 60.
Oha, 230 ne alaka lan? Hızlı kasar.
Kazıktan da kazık.
Hızlı bitti bu arkadaşlar.
Jumpscare yedik bir tane daha arkadaşlar.
Bunu açtık. Oğlum bizim kılıcına kılıcı açıldı anasını satayım.
<laughs>
Yazık lan. Her neyse. Kılıcımız güçlendi ha, onu fark ettim.
Kılıcı. Şimdi ananı lacivert oluyor.
Kılıç. Oğlum küfür etmesene ya.
Maalesef yapmak zorundayım.
Arkadaşlar madenci basacağım vallahi ben böyle full. Bunlar böyle bir...
Şerdan bir şuna bassana. Ya şundan 31 tane var lan.
<laughs> 30 bin alakalı. Neyse. Orada bir melodi kaçtı. Orada bir melodi aynada kaynadı. Şöyle. Zenk. Madenci pupalar.
Kanka şundan bassana.
Lan Mert yapma yapma ya. Bir bekle ya oğlum.
Şu 9 tane olan.
Hangisi?
Şurada.
Şurada kaldı, aklıma fikir geldi. Adamları trolleyeceğim.
Güzel. Mantıklı.
Şimdi bunlar onları oyalar bence.
Öldü ki.
Aa, yüzüme tükürme ben.
Ben tükürmedim. O tükürdü.
Hayır şu madenci öldür. Aa, helal be sana. Öldürdü mü madenciyi? Kral öldürdü ya.
Aha bir tane tükürüyor bakın.
Madenci ordusu basacağım arkadaşlar. Arkadaşlar madenci ordusu basacağım. Duyduk duymadık demeyin.
Duyduk duymadık demeyin. Padişahın emri var. Madenci ordusu.
Sömürge arttırmaca.
Sömürge ne lan?
Ben sömürge diyorum. Bunlar bize altın kazandırır.
Etek. Kalkancımız yok.
Kaç tane gelirse.
Aklıma bir fikir geldi. Kalkancı yok. Biz nasıl kalkancı basıyoruz? Şuradan bence 9'unu da bas.
Ya yürü git ya.
Ya şuradan bir açsana lütfen.
Oğlum ben madenci.
Madencilerimiz gidecek. Madenciler. Madenciler gider yoksa. Şuradan madenciler gidecek yoksa. Şuradan madenciler giderse benim suçum yok. Ben sana söyleyeyim.
Arkadaşlar arkadan gelen şeye bakın.
Oldu.
Hadi arkadaşlar mikrofon aldım, o yüzden sesim yüksek gelebiliyor. Mikrofon yoktu vallahi önceden. Bas şunu kral. Oo iyi bastık vallahi, heyecan götürüyoruz.
Ben bir tane kılıççı ne lan?
<laughs> Pilot taklidi he.
Bak.
Altta bombaya koyalım mı kanka?
Delirdim oğlum ben. Lan madenciler de adamları vuruyor oğlum, burada büyük kargaşa çıktı. Arkadaşlar her şey karıştı.
Bir arkaya bakarsın.
Bu ne oğlum? <laughs> Arkadaşlar gelen şeye bakın.
Beleş.
Karşınızda Osmanlı İmparatorluğu. Lan.
Hayır, Karabağ İmparatorluğu.
Osmanlı ile Karabağ aynıdır kardeş. Kalleş payı arkadaşlar, kalleş payı.
Osmanlı ve Karabağ.
Osmanlı ve Karabağ topraklarının arasında payı.
İlk önce dedik ki Karabaş olsun.
Karabaş. Karabaş gel oğlum.
<laughs> Karabaş da karşı kale olsun değil mi? Karabaş da karşı kalenin adı.
Lan artist. Bakın şimdi ne yapacağım.
Bas.
Oha! Adamların ölü başına başlamaz ölen. Lan nerede kazandık? Arkadaşlar dünyanın en hızlı kazan yöntemi. Oğlum delirdi lan bu. Yazık lan. Yazık ulan sana, yazık yazık. Neyse.
Ne diyor lan bu?
Ne diyor lan bu? Hadi kimmiş? Bak şöyle kral.
Sadece bununla. C
Artistleniyorum oğlum ben lan. Şöyle arkada da
Artistim oğlum ben.
şöyle bir savunma dursun arkada.
Belki kaybeder.
Acaba hepsini çağırsam mı?
Hayır.
Arkadaşlar ben geçen kuzenimin telefonu, kardeşimin telefonundan denedim. Böyle buraları full devlerin şahı yaptım. Süperdi valla. Devlerin şahıyla arkadaşlar süper oldu. Yani hiçbir kale duramıyor diyeceğim size. Oğlum.
Kimse duramadı yani.
Artist.
Yani dedim abi ne yaptın sen benim? Söylemeyeceğim. Gerisini siz düşünün.
Adamla devlerimiz gene bir deprem battılar, kale yıkıldı.
Kazandık lan. Bir de hepsini boşuna harcamış.
Buna bak.
Oha.
200 gitti. 200.
Adamlarda madenci bırakmadık ya.
1899. 200 değil mi?
Heykel yıkıldı.
90 mı?
Arkadaşlar çok iyi hasar vuruyor. Yani devlerin şanı seviyorum.
Öyle oldu. İki taneyle.
Çünkü adam 300 hasar.
Bak dedenin şah geldi böyle oldu.
Ya dayı ne boş atıyorsun ya.
Diğeri de geldi. Hepsi geldi.
Oğlum boş atma lan, boş atma. Ferhat'ı öldük mü? Kıralım kanka. Bitti. Kazandık valla. Arkadan bir de şöyle kazıklayacağım lan onları.
Ne?
Arkadaşlar kazıklayacağım. Dı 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 dı.
Hayır böyle bak böyle böyle. İki elinle.
Hepsini çağıracağım.
Bas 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 kanka bas. Diğeri yaşlı yani yavaş. Bas.
Oha oha. Oğlum bu ne? <laughs> Arkadaşlar savaşı kazandık.
Mı?
Aga be madenci. Adam canını kurtarmak yerine geliyor altın kazıyor. Bu ne sevda?
Altı solda. Aga be kılıçım.
Adamlar bari biz. Oğlum hepsi 8 vuruyor lan. Ben o şeyi boşuna mı bastım? Hem de 2 tane. <laughs> Bunun altınlarını boşa harcadım, elmaslarını bunu. Kamil'e.
Ama daha da çok artıyor ya. 0 tane gidiyor ya. <laughs>
Ya bir yürü git ya. West Wind'e yıkılır. 17 dakika olmuş.
Ne demek? Değil mi? Ya aga be. Keşke 31 olsaydı. 21'e düştü.
Arkadaşlar ya hemen şöyle bir basalım.
Ama kalkancı.
Bakın şurada kalkancı var ya.
Evet.
Öldü. Oha! Adamın canını gidiyor. Oo oo oo. Adamlar düşman takviyesi çağırdı ki.
Hemen düşman tak.
Oha.
Kaç.
Bize 50 kişilik var lan.
Sizde
Bekle. Şuradan sıfır olan hepsi şeyden basacağım valla.
Sıfır olan her şeyden. Bu sıfır ya. Ondan hiç bakmıyorum.
Burada sıfır yok zaten.
<laughs> Bu bana gerekli değil ama. Ama senin benimkinde olduğu için verirsin.
Ne alakalı?
Ne?
Oğlum bir yürü git ya. Arkadaşlar kazandık.
Bunu anneme söyleyeceğim.
Oğlum videodayız ya, bir sus. Anneme söyleyeceğim diyorsun. Arkadaşlar video nasıldı? Yılbaşı özel çöp adam yani stick War legacy videosu. Bu süper şeyler var ya oğlum ya. Oha!
Sandık verdi lan. Sandık sandık veriyor mu?
<laughs> Oğlum bu ne biçim döngüydü lan, sandık sandık verdi. Bak cümlenin saklığına bak. Sandık sandık verdi.
Sandık sandık verdi. Bu da verir mi kanka?
Verdi.
<laughs> Ya da vermiyor. Abi o sandık neydi? <laughs> O sandığı açsana. <laughs>
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Ve dermişi.
Işık yağlı kaşık amcamın kızı sana aşık.
YouTuber'lar buraya kadar bitirmeyi izliyor ya. Biz
Bu ne lan?
açmış dili.
Bas, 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 bas.
La bir sus. Yılbaşı. Kazandık.
Yılbaşı.
Oha! <laughs> Sıraya girin oğlum.
Yılbaşına. Sıraya gidelim.
Yılbaşı özel videomuz süper oldu. Yani
Hepsini kazandık.
kayıp yok.
<laughs>
Annem. Neler? Bağırma lan. Adamlar Amerikalı dev çağırmış.
Amerikalı mı? Lan buna da Amerikalı deme lan.
Hepsi aynı anda deprem çöküyor.
Lan
Lan bunların devleri. Adamların devi ne ara öldü lan?
böyle. Hamba, hamba, hamba.
Oha devi.
O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim.
Hayır.
Yok. Video. Arkadaşlar Stick War Legacy videomuz süperdi. 21 dakika süper video. Sizce videomuz nasıl oldu? Bu video o kadar uğraştık. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay.
Abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atın, sevinirim. 50 abonede canlı yayın geliyor. Görüşürüz ve bye.